Onu da biz düşünelim.
Evet, Sedat Peker konusunda T B M'de yaptığım basın açıklaması. Diyen kim? Ümit Özdağ.
Anlıyorum sizi.
Sayın Özdağ, e, Sedat Peker aracılarla yapmış olduğu sosyal medyadan açıklamasında kendisinin başına bir şey gelmesi durumunda ortaya çıkan, çıkması gereken bütün belgeleri, bilgileri buraya verdiklerini, birilerine verdiğini ve
Şimdi çok kısa bunu bir göstereyim. Şimdi çok kısa bir şey değineyim ondan sonra. Bunu yapması gereken kim normalde? Ana muhalefet değil mi? Her şeye sessiz kalan, çıtını hiçbir şey çıkartmayan ana muhalefet. Ama kim yapıyor yine? Yine Ümit Özdağ yapıyor. Yani işte Ümit Özdağ'ın anlatmak istediği farkı bu. Ümit Özdağ kalkıp burada şimdi birine e, Sedat Peker'e illa sahip çıkıyor diye bir şey yok ama gerçeklerin ortaya çıkması için ne diyor? E, o açıklamayı tamamını izleyin. Diyor ki halktan hiçbir şey gizlemeyeceğim diyor. Sedat Peker'le konuşup her şey olduğu gibi an be an halka da anlatacağız diyor. Gerçekler neyse ortaya çıksın ve e, kimse iftira atma derdinde de değil. Bunlar araştırılıp ve suç e, AK Partililerin suçu yoksa suç, e, suç o zaman da onlar da e, beraat etsinler, bu kadar basit. Yani o kadar kimseye boş yere suçlamaktan da bahsetmiyor ama Sedat Peker'in daha düne kadar AK Parti'nin en iyi adamı olduğu için dinlenmesi gerektiğini söylüyor ve bence çok doğru bir şey yapıyor yine. Kimsenin yine cesaret edeme, cesaret edemediğini Ümit Özdağ cesaret ediyor. Ana muhalefeti, muhalefeti alın olduğu gibi çöpe basın. İşte bu adam tek başına muhalefet, hatta muhalefete geçtim bu adam tek başına iktidar olması lazım. Bu da tekrar onun bence ispatı. Bak ve Arabistan'a gidecek. O adam Sedat Peker'le konuşup gerçekleri ortaya çıkartacak. Onu Türkiye inşallah getirecek. Ve o zaman mahkemelerde ak, ak, akı da karayı da hep beraber göreceğiz. İşte yapılması gereken bu. Somut adımlarla gerçekler, doğrular aranması gerekiyor. Bu kadar basit. Sedat Peker örneğinde olduğu gibi her konuda da bu adımlar atılması lazım. Mülteci konusu olsun, Türk Birliği konusu olsun, adalet konusu. Her konuda ve bunu yapacak olan adamlardan biri Ümit Özdağ'dır. Bir tanesi de Sinan Oğan'dır. Tekrar buradan açıklamak istedim. Ve ben sana Ümit Özdağ'la Sinan Oğan'a da dört dörtlük yüzde yüz katılıyorum, destek veriyorum.